Sebebi nedir? Neden sizde oldu? Nasıl çıkabilirsiniz gibi mutlaka bir farkındalık terapisinden sonra zihin eğitim programları ve diğer insan mühendisliği programları, EFT, NLP gibi pek çok teknik kullanırız.
Şimdi Ofelya Hanım, şunu sormak istiyorum. Pek çok kişinin biliyorsunuz ki vakti yok. Sizin gibi belki yurt dışında yaşayanlar vardır, sizi izleyen, şimdi şehir dışından izleyenler vardır.
Evet.
Sadece bir kez gelerek kurtulabilirler mi panik ataktan?
Evet. %95. Çünkü ben de bir kere gittim Boston'a.
%95 garantisini verebiliyorsunuz bunun.
Bizim garantimiz program. Bu programı yurt dışı kaynaklı bir program getirdik. Türkiye'de 4 yıldır denenmiş bir program ve Türkiye'de de aynı sonucu veren bir program.
1400 hastanın üzerinde denediniz.
Evet ve %95.
Ve şimdi aynı gün geliyorlar panik atak hastaları. Şimdi pek çok hasta da panik atak olduğunu da kabul etmeyebilir, değil mi?
Ya da bilmeyebilir.
Başka bir belirtiyle mi geliyorlar?
Bilmeyebilir. Yok, bize gelen hastalarımızın çoğu panik atak olduğunu bilerek gelen hastalar. Yani 5 yıldır, 10 yıldır, 15 yıldır, 20 yıldır panik atağı olup son durak diyorum ben bizim kliniğe. Son durak olarak gelen hastalarımız. Bir kısım hastalarımız da başka bir şikayetle gelir kliniğimize. İşte takıntıyla gelir, depresyonla gelir, kilo vermek için, sigara için ve tabii ki hekim olarak hastanın hikayesini aldığımda görürüm ki panik atak. Şimdi çoklu psikolojik rahatsızlığı olan hastalarda panik atağın önceliği vardır. Diyelim ki sizin hem depresyonunuz var, hem takıntınız var ve panik atağınız da var. Öncelik panik atağındır.
Öncelikle panik atağı.
Evet, onu hastanın üstünden kaldırmadan diğerlerini tedavi etmek zor, zahmetli bir iştir.
Şimdi bir kez geliyorlar. Saat kaçta başlıyorsunuz örneğin?
Evet. 9.30'da başlıyoruz, 3.30-4'te bitiyor program.
3.30'da nasıl hissediyor hasta kendisini?
Bir kere çok bilgilenmiş hissediyor. Çoğu hastadan duyduğum şu, ben böyle bilmiyordum.
Evet, 3.30'da çıkarken siz bu CD'yi onlara veriyorsunuz.
Bu seti veriyoruz.
Seti veriyorsunuz ve 21 gün boyunca bu seti uyguluyor.
Uyguluyorlar. İçinde kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzu ile ilgili CD yaptık. Okumak isteyenler okuyabilirler. Telefon edebilirler ve 21 gün sonra %95 hasta tam şifa buluyor.
Evet, nasıl arıyorlar size? Bu 21 gün boyunca size telefonla ulaşabiliyorlar mı? Görüşüyor musunuz?
Tabii ki isterlerse çoğu zaman olmaz, ancak karıştırmışsa hasta mesela köyden getirilmiştir, çok fazla anlamamıştır gibi. Çünkü bizim hastalarımız 6 yaş ve üzeri hastalar olduğu için çok değişik yelpazelerden hastalarımız.
Çocukları da çok getiriyorlar değil mi size?
Çocukları da çok getiriyorlar. Çocuklarla ben zaten meslek yaşamımda 23 yıllık hekimlik yaşam koçluğu yaşamında, terapistlik yaşamında çocuklarla ve hanımlarla çalışmıştım.
Peki sözünüzü kesiyorum ama hipnoterapi de yapıyor musunuz bu arada?
Estağfurullah. Bunlar zaten hipnoz CD'ler, yani zihin eğitim programı dediğimiz zaman hipnoz programıdır.
Çoğu insan hipnozdan korkar. Çünkü Türkiye'de hipnozu iki yere oturttular. Ya mucize olarak gördüler, yani her derdi çözer, değil. Hipnoz tıbbi bir tekniktir. Psikiyatride kullanılan bir tıbbi bir tekniktir, bilimsel bir tekniktir ve sınırları vardır. Her hastaya uygulamanızın bir faydası olmaz, her rahatsızlık cevap vermez. Veya hipnoz başka bir yere daha oturtuldu. Hiç yapılmaması gereken, aman zihnini silerler, kim bilir sana neler yaparlar. Bu da değil. Hipnoz bir terapistin alet çantasında olması gereken tekniklerden biridir. Bir terapistin alet çantasında pek çok teknik olmalıdır. EFT, insan mühendisliği teknikleri, konuşma terapisi gibi.
Artık bunlar çok uygulanıyor zaten aktif olarak.
Evet. Ve hipnoz da destekleyici, tamamlayıcı bir terapi olarak mükemmeldir. Ama genellikle psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde bel kemiği olacak terapi çeşidi değildir. Ama desteklemek için, mesela farkındalık terapilerini desteklemek için mükemmel bir terapidir.
Evet, şimdi kişi size geliyor. Tekrar panik atakla ilgili söylemek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Şimdi pek çok kişi aslında bu konuyla ilgili defalarca gidememekten şikayetçi psikiyatristlere ve doktorlara.
Evet.
Çünkü zamanı yok. Belki maddi gücü de çok fazla değil. Ama bir kez
Ya da çok yerlere gitmiş, hep antidepresif verilmiş, bıkmış.
bıkmış, ilaç kullanmak istemiyor. Belki ilaç kullanmıyorsunuz kesinlikle bu tedavide.
Hı. Hayır, hayır. Panik atakta hayır.
Panik atakta değil.
Hayır.
Ondan sonra kişiyi alıyorsunuz işte sabah 9.30'dan 3.30'a kadar bir eğitim süreci geçiyor ve 21 gün sonra tam anlamıyla panik ataktan kurtulmuş oluyor.
Hı hı. Evet. %95. Hı hı. Evet.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz? Yani hani bu eğitimi verdikten sonra evine gönderdiğiniz, yurt dışından ve şehir dışından pek çok kişi geliyorsa neler, nasıl telefonlar geliyor?
Çok güzel, çok güzel. Evet, çok. Genellikle çok güzel telefonlar alıyoruz. Hayatlarının tamamen değiştiğini, çünkü çoğu insanın hayatı panik atak nedeniyle, evliliği zorda, işe gitmesi zorda. Çünkü panik atak psikolojik rahatsızlıklar için çok verimli bir zemin oluşturuyor.
Tabii beraberinde sürüklüyor depresyonu, başka şeyleri.
Evet, panik atak kesinlikle çok haklısınız. Panik atak ortaya çıktıktan sonra sizin biraz önce söylediğiniz korkular üstüne biniyor. Ölüm korkusu, kapalı yerde kalma korkusu, sokağa çıkamama korkusu, hastalık korkusu vesaire. Depresyon çıkıyor bunların üstüne, onların üstüne takıntı biniyor. Böyle bir piramit olarak geliyor hasta. Şimdi alttan panik atağı çektiğimizde öbürleri ya yıkılıyorlar, yani çok azalıyor belirtileri, yahut da mesela hasta panik ataktan tamamen kurtuluyor ama depresyon belirtileri kalıyor. Sonra ne yapıyoruz? Depresyonu da tedavi ediyoruz. Şimdi ne oluyor? Hastaların yaşam kalitesinde panik atağı çektiğiniz zaman zeminden çok büyük bir fark oluyor.
Gözle görülür bir şekilde fark oluyor mu Ofelya?
Herkesin gözüyle görülür bir fark oluyor. Sadece kendisi için değil, etrafındaki insanlar da çoğu zaman bize mail yazıyorlar. İşte kızım için çok teşekkür ederim, eşim için çok teşekkür ederim, arkadaşım için çok teşekkür ederim.
O zaman çocuklarını getiriyorlar bir şekilde. Mesela bir çocukta panik atak olması da çok önemli bir şey.
Eşlerini, çocuklarını tabii ki. Panik atak her yaşta olabilir. Bizim gördüğümüz kliniğimizde 6 yaş ve sonrası.
6 yaş ve sonrasını panik atak tedavisini çözüyorsunuz.
Evet.
Mesela bu tedaviden sonra panik atak hastaları gece doktora çok taşınırlar biliyorsunuz.
Evet. Ölüm korkusu yaşarlar.
Çevreleri işte aslında senin bir şeyin yok diyerek bu kişileri aslında dışlayabilir de, yargılayabilir de ve sokağa çıkamazlar.
Evet. Evet.
Her an bir şey olacak korkusuyla.
Evet. Hepsinde değil. Bu ölüm korkusu, sokağa çıkamama, kapalı yer korkusu, bunlar panik atağın üstüne zamanla binen korkulardır. Bazı hastalarda panik atağın çok başında ortaya çıkar. Bazı hastalarda hiç ortaya çıkmayabilir bu korkular.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok keyifli bir sohbetti.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bu konuyla ilgili tabii ki danışabiliyorlar.
Hı hı.
Evet, sevgili izleyiciler, Ankara'dan gelen bir hekimimiz vardı, Ofelya Cabral. Konuğumuz panik atak tedavisiydi. Bir gün içerisinde panik ataktan çok farklı bir yöntemle, bütün dünyada uygulanan bir yöntemle nasıl kurtulabileceğimizi açıkladı. Gerçekten çok değerli bilgilerdi ama bu konuyla ilgili sorabilirsiniz. Az sonra yine stüdyomuzda bayanların en büyük problemiyle ilgili çok özel bir konuğumuzla birlikte olacağız.